Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılını büyük bir coşku ve gurur içinde kutluyoruz. Bu özel dönem, Türk milletinin birlik ve beraberliği, milli değerlere olan bağlılığı ve büyük önder Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliği ile yazılmış tarihi bir zaferin yıl dönümüdür. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu asla unutulmayacak büyük bir zaferdir. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının liderliği altında, bağımsızlık ve özgürlüğe olan inançlarıyla Anadolu toprakları kurtarılmış, milletimiz büyük bir coşkuyla kendi kaderini çizmiştir. Büyük zaferin ardından atılan devrimlerle Türkiye Cumhuriyeti modern bir ulus devlet olarak doğdu. Eğitimden tarıma, her alanda yapılan reformlar Türk milletinin geleceğine olan inancını yansıtmaktadır. Ülkemiz bağımsız ve güçlü bir şekilde yükselirken İngilizlerin ve diğer emperyalist güçlerin oyunlarına karşı durmuştur. Bugün gençlerimize tarihimizi gerçekten ve milli bir bakış açısıyla öğrenmelerini öneriyoruz. İngilizlerin, Fransızların ve Amerikalı tarihçilerin yazdığı tarih asla bizim gerçek tarihimiz değildir.
Bu büyük zafer bizim dedelerimizin ve ninelerimizin yaşadığı ve bizlere aktardığı tarihtir. Türkiye'nin bağımsızlığını kazanması milli birlik ve beraberlikle mümkün oldu. Her ne olursak olalım, Türk milleti olarak birlikte hareket etmeli, tek yürek olmalıyız. Bölünmemeli, yok olmaktan kaçınmalıyız. Şehitlerimizi ve gazilerimizi minnetle anıyor, onların fedakarlıkları olmadan bu zaferin mümkün olamayacağını unutmuyoruz. Ülkemizin 100. yılına ulaşmanın gururunu yaşıyoruz ve geleceğe daha güçlü adımlarla ilerliyoruz. Siz de bu tarihi coşkuyu paylaşmak ve milli değerlerimize sahip çıkmak için doğru adrestesiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını kutlarken geleceğe güçlü bir şekilde yürüyelim çünkü tarihimiz bize bu gücü veriyor.
Uyuşturucu ile Mücadele Federasyonu Genel Başkan Yusuf Budak adına basın başdanışmanı Kenan Ant.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.